Ve UEFA Avrupa Ligi grup maçları ilk haftasında Trabzonspor deplasmanda yaklaşık seksen dakika on kişi oynayan Ferençvaroş'a üç iki mağlup oldu. Bordo Maviller mağlubiyetle başladı. Grup aşamasında hemen her iki takımın başlangıç on birlerine, ardından da oyuna geçelim. Trabzonspor'da Abdullah Hoca'dan net bir dört bir dört bir gördük aslında maçın başında diziliş olarak. Dörtlü savunmanın önünde Bamin, hemen önlerinde Bakasetas, Enis Bardi, Trezeguet ve Abdülkadir Ömürlü bir dörtlü blok. En önde ise yeni transfer Maxi Gomez, o da bugün ilk golünü attı Trabzon formasıyla. Ferençvaroş'ta ise dörtlü savunmanın önünde Versey ve Besic, hemen önlerinde Nguen, solda Traore, sağda Zakariasen ve en önde Boli görev yaptı Ferençvaroş'ta. Şimdi abi Abdullah Avcı'nın Başakşehir dönemi, çok kısa süren Beşiktaş dönemi ve Trabzonspor'la bugün çıktığı ilk Avrupa mücadelesinde de yine mağlubiyetle sahadan ayrılması. dört takımla biz Avrupa'dayız. iki Konferans Ligi, iki UEFA Avrupa Ligi ve dört takımımızla bence Sivasspor'da bugünkü beraberlikle beraber grubundan çıkabilir. Grubunu en azından Trabzon, Başakşehir ve Fenerbahçe'nin hiç lafı uzatmadan grubundan çıkacak şekilde gruplarını bitirmeleri lazım. Kazanabildikleri kadar da puan kazanmaları lazım. Çünkü Türkiye Ligi şu an kağıt üstünde Avrupa'nın yirminci ligi. Böyle rahat gruplar çekmişken bu sezonki Avrupa takımlarımızın bir puan dahi kaybetmeye pek hakları yok abi, kusura bakmasınlar. Hele böyle maçlarda hiç hakkın olmaz abi. Yani bir maçta kötü oynarsın, kaybedersin. Ferençvaroş Trabzonspor'u daha da farklı yenebilir. Bu önemli değil. Ama böyle oynayarak kaybedemezsin abi. Bireysel oyuncu kalitesi olarak senden bu kadar geride bir takıma, ki çok iyi bir oyun organizasyonu var Ferençvaroş'un. Hakikaten tam bir teknik adam ve oyun organizasyonu takımı. Ama oynatabileceğiniz bütün oyun bireysel oyuncu kalitesine bağlı abi. Ve Trabzonspor oynayanlarıyla, kulübeden içeri girenleriyle olağanüstü önde Ferençvaroş'a göre bireysel oyuncu kalitesi olarak. E buradan böyle bir oyun çıkarıp neredeyse yani on altıncı dakikada on kişi kaldı Ferençvaroş ve Switch oyundan atıldığında skor bir sıfırdı. Ya bu maçı nasıl kazanamazsınız abi? Kaleci Divus'un iyi birkaç kurtarışı var. Ya da işte ilk yarıda hani Maxi Gomez'in atamadığı birkaç pozisyon var tabii ki. İşte Yusuf Yazıcı'nın sayılmayan golü maçın sonunda. Ama abi bunlar bahane olamaz. Yani Abdullah Avcı ne zaman kendini bir Avrupa arenasında kanıtlama çabası içine girecek? Doğru motivasyonu, doğru oyun içi kurgusunu, biraz daha rakip kaleye bilinçli, hani doldur boşaltlardan bağımsız artık bir çizilmiş oyunlarla hücum ettiğini göreceğiz. Ya bunlar kabul edilebilir değil abi. Ya bunlar Ferençvaroş gibi takımlara karşı kabul edilebilir değil. Abi Macaristan Ligi takımı ve bizim muhtemelen sıralamadaki rakiplerimizden birisi. Ya böyle bir maçı kazanması gerekiyor abi. Trabzonspor'un bu sezon ne Başakşehir'in, ne Fenerbahçe'nin, ne de Trabzonspor'un yani beraberlik dahi alsalar tartışılacakları gruplar çektiler hepsi. Hepsinin kadroları neredeyse rakiplerinden daha iyi. Bu maçın açıklanabilir hiçbir şey yok. Abi hiç mi hazırlanmadınız maça? Yani böyle bir oyun içi diziliş. Geçen sezonki Trabzon tarzı bir diziliş bu arada. Arkada Denswil'in on bir başladığı için Denswil, Denswil'li bir üçlü top Trabzon'dayken Larsen ve Trezeguet ile oyunu genişlettiler.
Merkezde Bamin, Bakasetas, Enis Bardi ve içe giren Abdülkadir Ömür, en önde de hedef Maxi Gomez. Tabii ki bir topa sahip olma oyunu oynasak. Tabii ki tabii ki bir topa sahip olma oyunu. Yine tempoyu düşüren Trabzonspor ama maça bir kere hiç iyi başlamadın abi. beşinci dakikada golü yiyorsun. Geri düşüyorsun. Bu da olabilir. Bu da olabilir ama sonrasında switch oyundan atılıyor. on kişi kalıyor Ferençvaroş. on kişi kaldıktan sonra net bir dört bir dört bire dönüyorlar. Zaten mecburen buna dönmek zorunda kalıyorlar. Özellikle bazı bireysel performanslar. Mesela Maxi Gomez ilk maçıydı. O da bu on kişilik takıma karşı oynadı. Daha ne yapsın abi Maxi Gomez? iki üç tane pozisyona girdi, atamadı. Sonra attı. İkinci yarıda duvar oldu, top indirdi. Rakip savunmacı zaten. Rakip zaten gömülü bir şekilde kalmak zorunda kaldı. Daha da bir yumak gibi kaldılar merkezde. Oyunu enlemesini açtırtıp Trabzonspor'un kenar ortası yapmasını istedi Ferençvaroş. Bu bir yerden tanıdık geliyor mu abi? Mesela Kopenhag'da bunu istemişti. Ve yine aynı tuzağa düşüp aynı saçma oyun planıyla bütün doksan dakikayı yemişti Trabzonspor. Yani Larsen'den Trezeguet veya işte buradan Trezeguet getirecek. Burada Larsen topla buluşacak veya Bartra'nın, Vitor Hugo'nun, Denswil'in öne doğru çıkıp ileriye giden Trabzonlu oyunculara daha çok Maxi Gomez'e doğru işte Bami'nin zaman zaman şuradan falan sıktığı toplar var yüksek. Abi zaten on kişi kalan ve toplu bir şekilde ceza sahası civarını savunmaya çalışan bir takım. Yani rakip zaten burayı savunuyor. Sizin oyunu enlemesini açıp tamam ortalarla değil, hele şuralardan şuralardan falan ortalar var abi, olacak iş değil. Buradan içeriye kat eden oyuncularla beraber ceza sahası içine girmeniz lazımdı. Ceza sahası civarına gelindiğinde bir verkaçlar, bir pozisyon alma. Bakın beyler işte biz rakip yarı sahaya yerleştiğimizde top atıyorum Bamin'de ise Abdülkadir'le Bakasetas top almaya geliyor. Maxi Gomez burada duvar olurken Bardi topsuz koşu atıyor. Şu an tamamen uydurdum. Ama böyle bir şey artık göreceğiz abi. Görmek zorundayız. Artık biraz Avrupalı teknik adamları örnek alın. Ya çizilmiş bir tane oyun planı olmaz mı ya? Topu verelim Trezeguet'e, buradan Larsen'e ya da Bartra senin ayağını iyi, sen çık buradan içeriye dik. Böyle oyun mu olur abi? Bir de Avrupa burası. Rakip on kişi, dağınık, çok yetenekli, çok teknik oyuncular değil. Savunmayı çok becerebilen bir takım da değil ha. Yani sahada duruyorlar o kadar. Abdullah Avcı noktasında ne bir oyun organizasyonu, ne çalışılmış bir hücum seti ki rakibin az çok biraz daha nispeten kapanıp sizin topa sahip olacağınız belli. Trabzonspor Kopenhag karşıda topa sahip oldu. Trabzonspor topa sahip olur. Ama böyle sahip olacaksan al eve götür abi topu. Nedir abi yani şuralarda şuralarda yan paslar. Buradan yan pas, yan pas, yan pas. Burada en son Bartra veya işte Denswil atıyorum ikinci yarı çıktı. Burada Vitor Hugo. Topu buradan dolduruyorlar içeri. Ne yapıyorsunuz abi siz ya? Bu kadar da çağ dışı, bu kadar oyundan uzak, rakip analizinden uzak, rakibin sahaya dizilişinden uzak. Daha Kopenhag turunun oyununun neden gittiğini algılayamadan yine yüksek ve erken kenar ortalar. Tam rakibin işine gelecek şekilde. Gelelim bireysel performanslara. Abi şimdi bazı şeyleri de oyuncuların sorumluluk alarak çözmesi lazım. Mesela şu noktadaysa Trabzonspor'un yediği ikinci gol. Bu arada Boli çıktı, Botka girdi yerine. Nguyen'i biraz öne doğru gönderdiler. Botka böyle yerleştiler. Şu şekilde ve şeyle beraber Traore, Besic, Zakariasen en önde Nguyen'i bıraktılar ki Nguyen de Hakikaten inanılmaz bir top oynadı desek yeridir herhalde. Burada yenen ikinci gol. Ne yapıyorsunuz abi siz? Yani Bami'nin kaptırdığı top bu nasıl bir kere, bu nasıl bir özgüven abi? Toptan otuz kırk metre dikine merkezin açık olduğu pozisyonda yanında rakip oyuncu varken topu taşıyarak geçmek, burada kaptırılan top, sonra dönen topta savunmanın müdahale edememesi, buradan, buradan bindiren Traore'yi kimse görmüyor. Yani ne Denswil yerinde, ne Vitor Hugo yerinde, ne Trezeguet dönebilmiş falan. Buradan Traore geliyor, öndeki oyuncu topa dokunmayınca offside de yok ve top ağlara gidiyor abi. on kişi takımdan böyle gol yerseniz Avrupa'da nasıl maç kazanacaksınız? Avrupa hani Süper Lig gibi değil abi işte. Avrupalı biraz organize bir takım bile yakaladığı zaman böyle pozisyonları affetmez. Ya şurada topla oynuyor Trabzonspor, şurada. Ya burada enlemesine pas yapılır mı abi rakibin pas arası tehdidi varken? Topu mümkün olduğu kadar bir köşe seçip o köşeye diyelim topu buraya taşıdık. Burada üçgenlerle rakip kaleye doğru taşıyacağız, dörtgenlerle. Trabzon şuralarda pas yapıyor abi, enlemesine bir de pas arası tehdidi var. Buradan oyuncular topu araya girip çalıp sizi on kişiyle bile zor duruma düşürebilir ki öyle oldu, golü yediniz. Ama burada bazen hakikaten bireysel performansla Denswil çıkmasaydın abi sahaya böyle oynayacaksan. Deseydi yani hocam ben hazır değilim deseydin abi. Denswil, Bamin, Enis Bardi hiç kafa sahada değil. Hiç. Saçma sapan toplara vuruyor vesaire. Trezeguet biraz daha ben hani bu kadar o kadar kötümser değilim Trezeguet ile ilgili. Larsen eh yani vasat. Abdülkadir Ömür hiç yok. Bakasetas ilk yarı biraz sorumluluk almaya çalıştı ama o da yalnız kaldı. Maxi Gomez iyi bir Maxi Gomez. Maxi Gomez'den nefis bir ceza sahası içi bitiricilik abi. Tık diye vurdu Dibuş'un üstüne. Daha önce işte bir iki tane kaçırmıştı vesaire ama burada golü attı. İlk maçta gol atması önemlidir. Böyle bir maçta gol atması daha da önemliydi ve Trabzon dakika otuz dokuz iken yine on kişi oynayan rakibine karşı gene farkı bire indirdi. Yani maç iki bir ve rakip hala on kişi, ikinci yarıda da on kişi oynamaya devam edecek abi. Ama burada başka bir savunma kepazeliği devreye giriyor. Vitor Hugo. Ya topu resmen kolla kesiyorsun abi. Bu kadar göstere göstere yapılan hatalar, top kayıpları, fauller, atak sonlandırılan pozisyonlar, saçma sapan ortalar, taca gidiyor tersten falan. Bakasetas biraz zorladı. Maxi Gomez iyiydi. Bartra eh ki Bartra'nın bile bir iki tane çok bariz top kaybı var. İkinci yarının başında Umut Bozok'un golüne kadar, hatta o golden bir dakika sonraya kadar beş oyuncuyu da değiştirdi Abdullah Hoca yetmiş ikiye kadar. Çünkü o da biliyor ne kadar yanlış bir planla sahaya çıktığını. O da biliyor diyebiliriz. Bamin, Vitor Hugo, Enis Bardi maçın en kötüleri zaten. Abdülkadir Ömür. Bu dördü maçın en kötüsü. Umut Bozok, Hamşik, Eren Elmalı ve abi Yusuf Yazıcı girdi oyuna. Sonra Umut'un golü geldi. Ondan sonra Denswil çıktı ve Canini oyuna dahil oldu. Tamamen böyle bir şeye falan döndü artık Trabzonspor sahada. İşte buradan sonrası yetmiş birde Umut Bozok'un golü gelmiş. Fark gene bire düşmüş ve en az yirmi dakika yirmi beş dakika maç on bire on oynanacakken Yusuf Yazıcı'nın sayılmayan golü hariç gene net bir üretime giremedi abi ki o da karambol bir pozisyon. Topu tamamen şuralara şuralara getirip on kişilik ve artık gömülmüş takıma karşı yine ilk yarıda yapılan hata gibi şu takıma karşı şöyle falan oynadılar maçın sonunu. Şuradan Bartra şişiriyor.
Buradan Trezeguet, buradan Eren orta açıyor. Buradan Hamşik içeri atıyor. Buradan Bartra. Abi bir taneniz de desenize ya beyler bir gelin. Şurada bir fazla bir boşaltın ceza sahasını önce bir boşaltın. Şurada bir üçgenle arkaya inelim ya. Ya top yaparak inelim. Rakip yoruldu bitti abi. Hem hava sert hem on kişi oynuyorlar seksen beş dakikadır zaten. E bir de top hep Trabzonspor'da, topu kovalıyorsunuz eksikken bir de. Rakip bitti abi. Yani nasıl olur da Trabzonspor bu kadar kötü bir oyun anlayışıyla üstelik on kişi bir takıma mağlup olur ya. Buradan sonra tabii Çerçesov'dan da hamleler geldi. Nguen, işte Besic gibi oyuncuları kenara aldı. O da biraz daha yorgunluktan Laïdouni ve Goyak oyuna dahil oldular. Son hamlede Kovacevic, Besic hamlesiydi. Burada Vetsey de kenara gelmiş. Ya bu şekilde falan bitirdi maçı Ferençvaroş. Ve maçı da üç iki kazanmış oldu Ferençvaroş bu değişikliklerle beraber. Yani Trabzonspor için dediğim gibi hiç kabul edilebilir bir maç değil. Asla açıklaması olmayan bir maç. Neden başlangıç planı yanlış? Çünkü ağır bir takımla çıkmış sahaya Trabzonspor. Abi senin Eren Elmalı'nın, Trabzonspor'un fiziksel handikapı çok fazla. Ve çok hareketsiz bir takım abi. Larsen, Eren Elmalı iki bek için vazgeçilmez. Gerekirse kırk beş maç, elli maç oynayacaklar abi bu sene. Vitor Hugo Bartra tamam. Önlerinde Bamin oynayacaksa Abdülkadir Ömür oynamaz. Bakasetas, Abdülkadir, Trezeguet, Bardi olmaz abi. Mümkün değil böyle bir şey. Ya bunlardan bir tanesi atıyorum Trezeguet tamam mecbur oynayacaksa diğer tarafta mesela Lahtimi'yi, Djaniny'yi, belki Naci Ünüvar'ı falan deneyeceksiniz. Takımdaki herkes hareketsiz ve ayağına top bekliyor Trabzonspor'da. O zaman açamıyorsun abi işte. Ve bu Abdullah Avcı'nın Avrupa hanesine çok büyük bir eksi yazan maç daha diyebiliriz. Umarım Trabzon'da hemen toparlar ve maç kazanarak hem gruptan çıkar gider, yürür, hem de Avrupa puanına, ülke puanına biraz destek sağlar diyebiliriz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.